Çocuklar merhabalar, ben Filizköy Kavram Koleji'nden Murat Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte 2. sınıf matematik dersimizin verilmeyen toplananı bulalım konusunu işleyeceğiz. Çocuklar geçen yıl 1. sınıfta da öğrenmiş olduğumuz gibi toplama işleminin sembolü artıydı. Hatırlayalım artı sembolünü. Biz işlem yaparken artı gördüğümüz zaman topladığımız sayılara toplanan, bu iki sayının toplamına ise toplam diyoruz çocuklar. Tekrar ediyorum. Toplanan sayılara toplanan, iki sayımızın cevabına toplamına ise toplam diyoruz çocuklar. Aynısı yan yana yazdığımız zaman da geçerli. İşlemimizi yan yana yazıp yaptığımız zaman da çocuklar geçerli. Gelsin. Toplanan artı toplanan eşittir toplam diyorum ben. Topladığım sayılara toplanan, cevabıma ise işlemin sonucuna ise toplam diyorum. Unutmayalım burayı. Çocuklar bir de işlem üzerinde örnek olarak göstermek istiyorum size. Burada topladığım sayılar hangileri? 5 ile 3 değil mi? O yüzden 5 ile 3'e ben toplanan diyorum. Cevabıma ise sonuca ise toplam diyorum. Çünkü iki sayı iki toplananın toplamından oluştuğu için 5 ile 3'ün toplamı 8, 8'i toplam olarak yazdım. Peki çocuklar, benim toplama işleminde bir tane toplanan verilmiş, toplamımız verilmiş ama toplanan verilmediği zaman verilmeyen toplananı nasıl bulacağım? Bugün bu konuyu işleyeceğiz birlikte. Geçen yıl 1. sınıftayken 20'ye kadar olan sayılarda verilmeyen toplananı bulurken üzerine sayarak buluyorduk. Bu yıl ise iki basamaklı sayıları işlediğimiz için farklı bir formülle yapacağız bunu. Nasıl yapacağız çocuklar? Toplamda bize verilen toplananı çıkaracağız. Verilmeyen toplananı bulacağız. Toplamda bize verilen toplananı çıkarıyorum. Verilmeyen toplananı buluyorum. Bulduktan sonra verilmeyen toplananı yerine yazıyorum çocuklar. Bulduktan sonra ardından toplama işlemimi tekrar yapıyorum. Cevabım doğru çıktığı zaman demek ki ben verilmeyen toplananı doğru bulmuşumdur diyorum. Çocuklar aynısını sizin de yapmanızı istiyorum. Cevaplarınızı kontrol edip doğru yapıp yapmadığınızı öğrenebilirsiniz bu şekilde. Şimdi şuradaki örneği birlikte yapalım. 5 ile kaçı toplarsam ben cevabım 8 olur. Bir tane toplanan verilmiş burada bana. 5 verilen toplananım. İkinci toplananım verilmemiş çocuklar. 5 ile kaçı toplarsam cevap 8 olur. Nasıl buluyorduk? Az önceki işlemde yapmış olduğumuz gibi çocuklar. Toplamda Bana verilmeyen toplamdan bana verilen toplananı çıkarıyorum. Yani 8'den 5'i çıkarıyorum. Verilmeyen toplananı buluyorum. Bulduktan sonra yerine yazıyorum. Yazdığım zaman iki sayımı topluyorum. İki toplananı topluyorum. Eğer cevabım 8 ise, yani toplam doğruysa demek ki ben verilmeyen toplananı doğru bulmuşumdur. Çocuklar şimdi iki basamaklı sayılarla biz bu işlemi tekrar yapalım. Görmüş olduğunuz gibi artı işareti var. Artı olduğu zaman bu bir toplama işlemi. Yine toplama işleminde verilmeyen bir toplanan var burada çocuklar. Verilmeyen toplanan olduğu zaman ne yapıyordum ben? Hemen toplamdan bana verilen toplananı çıkarıyorum. Yani 30'dan 18'i çıkarıyorum. 0'dan 8 çıkmaz. Komşumdan bir onluk alıyorum. 10'dan 8 çıkarsa 2. 2 kalmıştı burada. 2'den 1 çıkarsa 1 oluyor cevabım. Yani 12. 12 yerine yazdım. Şimdi kontrol ediyorum çocuklar. 8'den 2 çıkarsa, 8 ile 2 topluyorum 10. 0'ı yazdım. Elde var 1. 1 ile 1'i topluyorum 2. 1 daha eldeydi ekliyorum. 3 oldu. Görmüş olduğunuz gibi doğru buldum cevabımı. O yüzden verilmeyen toplananı buldum. Yerine de yazdım. İşlemi doğru yaptım. Çocuklar şimdi birlikte konumuzu daha iyi anlamak için bir problem üzerinden de yapalım bunu. Problemleri yaparken doğru okumalısınız çocuklar. Daha iyi anlayabilmek için. Kesinlikle harfleri eksik okumuyorsunuz, kelimeleri yutmuyorsunuz. Bunları yaptığınız zaman çocuklar cümlenin ya da problemin anlamı değişeceği için soruyu yanlış yapabilirsiniz. O yüzden düzgün ve doğru bir şekilde problemimizi okuyoruz. Birinci okumamızda eğer anlamadıysak soruyu ikinci defa okuyoruz. Yine anlamadığımız zaman üçüncü defa okuyoruz. Üçüncü defa yine anlamadığımız zaman problemi bir kenara bırakıyoruz. Kitaplarımızdan bir tanesini açıp okuyoruz. Çünkü kitap okumayan öğrenciler maalesef problemleri kolay bir şekilde yapamayacaklardır. Problemi birlikte çözelim. Konumuza tekrar dönelim çocuklar. Metin'in bir miktar bilyesi var. Kardeşi Ceren'den 14 tane bilye daha aldığında toplam 30 tane bilyesi oluyor. Metin Ceren'den bilye almadan önce toplam kaç tane bilyesi vardır? Sorumuz bu. Ben soruyu çözerken önce bana verilenleri belirliyorum çocuklar. Metin'in bir miktar bilyesi var diyor. Metin'in kaç tane bilyesi olduğunu biliyor muyum ben? Bilmiyorum değil mi? O yüzden Metin'in bilye sayısının yerine bir tane kutucuk çiziyorum. Kardeşi Ceren kaç tane bilye vermişti Metin'e? 14 tane değil mi? Ceren'in vermiş olduğu bilye sayısını altına yazıyorum. İkisinin bilye sayısının toplamı dediği için toplama işlemi yapıyorum burada çocuklar. İkisinin bilye sayısının toplamı 30 tane oluyormuş. Toplam bilye sayısı 30. 30'u da yazdım buraya.
En altta toplamın olduğu bölüme 30 yazdım. Çocuklar görmüş olduğunuz gibi toplama işleminde verilmeyen bir tane toplanan var değil mi? Bunu bulmak için ne yapıyorduk? Hemen çıkarma işlemi yoluyla, çıkarma işleminin yardımıyla toplam bilye sayısını, yani toplamdan verilen toplananı çıkaracağım ben. Metin'in kaç tane bilye sayısını olduğunu bulmak için. Toplamı yazıyorum. Toplam bilye sayısını 30 taneydi. Altına Ceren'in verdiği bilye sayısını yazdım. Şimdi çıkarıyorum. Sıfırdan 4 çıkar mı? Çıkmaz. Komşumdan bir onluk arıyorum yine. 10'dan 4 çıkarsa 6, 2 kalmıştı orada. 2'den 1 çıkarsa 1 olur. Cevabım 16 olmalı. 16'yı yazıyorum çocuklar. 16'yı yazdıktan sonra işlemin yerine de yazıyorum. Her zaman yapmam gereken kuralı tekrar yapıyorum. Kontrol ediyorum. 4 ile 6'nın toplamı 10. 0 yazdım buraya. Elde var 1. 1 ile 1'in toplamı 2. 1 daha ekliyorum 3. Cevabım 30 oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Metin'in toplam ne kadar bilyesinin olduğunu buldum ben. Metin'in 16 tane bilyesi varmış. Devam edelim çocuklar. Şimdi sizinle birlikte iki tane soru daha çözelim. Bu çözeceğimiz iki sorudan sonra sizin artık kendinizin soru çözmesi gerekiyor. Bu konuyu daha iyi anlayabilmeniz için. Şuradaki birinci sorudan başlayalım. Evet. Durdurabilirsin. Çocuklar şu iki soruyu ben çözdüm. Şuradaki iki soruyu da yine ben çözeceğim. Alttaki soruları siz kendiniz çözebilirsiniz. Sizden şuna dikkat etmenizi istiyorum. Verilmeyen toplanan görüyorsunuz yine değil mi? Artı işareti var. Bir toplama işlemi. Toplanan diyorduk bu sayılara. Bir tane toplananımız verilmemiş. Bu sefer üstteki toplananımız verilmemiş çocuklar. Bu soruda ise alttaki toplanan verilmemiş. Her iki işlemde de çocuklar toplamdan bize verilen toplananı çıkaracağız. Burada 75'ten 23'ü çıkarıp verilmeyen toplananı bulacağız. Burada ise 33'ten 15'i çıkarıp yine verilmeyen toplananı bulacağız. Çocuklar toplama işleminde neden böyle bir şey yapıyoruz? Onu da anlatmak istiyorum size. Toplama işleminde çocuklar toplananların yerini değiştirdiğimiz zaman sonucumuz değişmediği için yerleri farklı olsa bile biz yine çıkarma işlemi yaparak verilmeyen toplananı buluyoruz. 75'ten 23'ü çıkaralım. Verilmeyen toplananı bulmak için 5'ten 3 çıkarsa 2, 7'den 2 çıkarsa 5, 52'yi yerine yazıyorum çocuklar. Verilmeyen toplananın yerine 2 ile 3'ün toplamı 5, 5 ile 2'nin toplamı 7. Görmüş olduğunuz gibi kontrol ettim. Ben yine doğru cevabı vermişim. Hemen ikinci soruya bakıyorum. Yine verilmeyen bir toplanan. Bu sefer 33'ten 15'i çıkarıyorum tekrar. Toplamda verilmeyen toplananı çıkarıyorum. Çocuklar, unutmamamız gereken bir diğer nokta ise şurası. İki basamaklı sayılarla biz işlem yaptığımız zaman toplama işleminde de çıkarma işleminde de sayıları alt alta aynı hizada yazmaya dikkat ediyoruz. Birler basamağındaki sayılar aynı hizada olacak. Onlar basamağındaki sayılar yine aynı hizada olacak. Hem toplama işleminde hem de çıkarma işleminde işlemi yaparken ben birler basamağından başlıyorum. Daha sonra onlar basamağına geçiyorum. Çocuklar devam edelim. 3'ten 5 çıkar mı? 3'ten 5 çıkmaz. Komşumdan bir tane onluk alıyorum. Burada 2 kaldı. Onluk aldıktan sonra çocuklar aldığım onluğu 3'ün yanına yazıyorum. 13'ten 5 çıkarsa 8. Evet, biraz kötü yazıldı. 2'den 1 çıkarsa 1, 18 buldum değil mi? 18'i ben şimdi yerine yazıyorum çocuklar. 18'i yerine yazıp buradan da kontrol edebilirim. Çocuklar şuradaki soruları sizin defterinize yazıp çözmenizi istiyorum ben. Durdurdum burada. Tamam. Çocuklar, bu ekrandaki 6 soruyu da siz kendiniz defterinize çözüp yapabilirsiniz. Ekranı durdurup defterinize yazabilirsiniz. Daha sonra buradaki iki tane yıldızlı soruyu çözmenizi istiyorum. Yıldızlı soruları çözdükten sonra cevaplarınızı bulduğunuz zaman yorum kısmına cevaplarınızı yazıyorsunuz. Merakla bekliyorum ben de kaç tane öğrenci doğru cevap verecek diye. Bugünkü dersimiz bitti. Tekrar bir anlatmak istiyorum. Toparlayalım konumuzu çocuklar. Toplama işleminde verilmeyen bir toplanan olduğu zaman nasıl buluyorduk? Toplamdan bize verilen toplananı çıkarıyorduk. Bu kadar basit, hiç de zor bir konu değil. Beni dinlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi günler.